Teşekkürler memur bey. Nasılsın?
Niye hala mahkemeye çıkmadım ben? Ha?
Belki de itiraf ettiğin suçu işlediğinden emin değillerdir.
İşledim. İşledim. Anlıyor musun? Cihan'ı ben öldürdüm.
Sinan! Ya seni buradan kurtarmaya çalışıyorum. Beni anlıyor musun?
Anlıyorum. Ama ben kurtulmak istemiyorum. Anladın mı? Cezamı çekmek istiyorum.
Dünya hamile. Noyan'dan.
Kemal, o iş bildiğin gibi değil.
Nasıl?
Ben o gece Noyan'ı kandırdım. İçkisine ilaç kattım, onu uyuttum. Yoksa onunla birlikte olacağıma ölürüm daha iyi.
Emin misin?
Evet. Evde test yaptırmış Noyan. Pozitif çıkmış.
Ne oldu?
Yok bir şey.
Emin misin? Pişman değilsin değil mi?
Hayır. Değilim.
İyi. Tebrik ettiğimi söyle. Umarım bu sefer oğul olur.
Bak Sinan. Anlıyorum vicdanını rahatlatmak istiyorsun. Ama bak dünya kendi yoluna baktı Noyan'la birlikte. Sen de kendi geleceğine bakabilirsin. Ya diretme. İtirafından vazgeç.
Ya vazgeçmeyeceğim Pelin. Vazgeçmeyeceğim. Anlıyor musun? Ceset nerede? Bana onu söyle.
Ceset falan yok Sinan.
Ama bu katil olduğum gerçeğini değiştirmez.
Ceset yok Sinan. Bilmiyorsun cesedin yerini. İtirafını değiştir.
Hayır.
Sinan.
Ne oldu?
Yok bir şey. Seni buradan çıkaracağım. Sonra İngiltere'ye göndereceğim. Her şey yoluna girecek, merak etme.
Pelin. Yani bir şey oldu görüyorum. Ne oldu söyle.
Yok bir şey Sinan. Benim gitmem lazım. Yarın yine gelirim. Sen de dediklerimi düşün. Olur mu? Evet, Mahir'in çıkışını alıp gönderin diyorum şirketten. İstemiyorum. Artık bizimle çalışmayacak. Kimseye sormama gerek yok. Öyle karar verdim. Hemen. Noyan'ın doğmamış çocuğunun katili sensin. Seni bulacağım. Seni bulacağım.
Müsaade eder misin?
Nereye?
Sana ne?
Sinan'ı ziyaret ettim. Müjdeli haberi verdim. Seni de Noyan'ı da tebrik etmemi istedim.
Bazı bebekler daha anne karnındayken öldürülüyor. Hem de en yakınları tarafından.
Gamze için ben de üzüldüm. Sana da tebrikler.
Demek istediğim Gamze değildi ama.
Kimden bahsediyorsun sen? Anlamıyorum. Ne oluyor?
Ne oldu?
Senin yerinde olsam başkalarının bebeklerini değil kendi bebeğimi düşünürdüm Dünya. Benimle oynama. Aklını alırım. Kaybeden yine sen olursun.
Ay kim bilebilir bu kadar şey ya? Kim bilebilir?
Sen ne saçmalıyorsun? Hı? Sen benim şirketimde benim haberim olmadan kuş uçmayacağını bilmiyor musun Pelin? Bu ne cüret ya? Benim adamlarımı kafana göre kovmalar. Üstelik senin departmanın da değil. Benim mühendisimden sana ne Pelin? Niye kovdun Mahir'i?
Noyan Bey çok şikayet vardı.
Şikayet varsa bana gelseydin.
Ya şirketin ürünlerini kendi arabasına götürürken yakaladım. Bunca işiniz varken de bununla uğraşın istemedim.
Pelin, ucuz ucuz yalanlar söyleme bana. Seni kaç kere uyardım bu konuda. Benim haberim olmadan hiçbir şey olmayacak dedim.
Şimdi size söylemeye geliyordum.
Baba,
Canım kızım.
seni arıyordum her yerde.
Benim prensesim niçin arıyormuş beni?
Öğretmen senle bana ödev verdi.
Ne ödevi verdi?
Ver elini. Ev baskısı yapacağız.
Tamam, çok güzelmiş. O zaman benim birazcık işim var. Ondan sonra yapalım mı?
Olmaz, hemen yapmamız lazım. Sonra bana dünya masal anlatacak, uyuyacağım.
Benim prensesim, gel bakalım kucağıma. Benim güzel prensesim öyle istediyse öyle yapacağız. Teyzesiyle de sonra geldiğimde konuşacağız ya mutlaka.
Tamam. Kim bu ya? Delireceğim. Senin ne işin var burada?
Sana bir konuyla ilgili danışacaktım da. Pek iyi görünmüyorsun. Bir şey mi oldu?
Özel danışmanlık yapmıyorum tatlım. Çok istiyorsan kendine başka bir avukat bulabilirsin.
Babamın şu üstünde kalan asansör kazasıyla ilgili de sen konuya hakimsin. Ne yapılacağını bilirsin. O yüzden sana geldim.
Üstüne kalan mı? Sen ne anlarsın ya? Bilirkişi raporu ortada. Dava kapandı. Hani çok merak ediyorsan savcılığa başvurursun, raporları sana verirler.
Davayı belki yeniden açarım.
Bunun için bir gerekçen olması gerekiyor.
<laughs> Ben anladım senin ne yapmaya çalıştığını.
Aa, ne yapıyorum?
Şimdi Sinan'ı kaybettin ya sen. Bizi kıskanıyorsun. O yüzden bana sarıyorsun.
Sinan'ı mı kıskanıyorum? Ama Sinan çoktan benim için öldü.
Defol. Git odamdan.
Tamam. Şimdilik gidiyorum. Ama en kısa zamanda yine geleceğim.
En kısa sürede yine geleceğim.
Haspam ya. Ya neyden kaçıyorum ben ya ne?
Evet, Pelin Hanım benim avukatım. Ne oldu, bir sorun mu var?
Ne oldu?
Ay, Kemal'in dediklerini yaptım. Arayıp söyle ona. Pelin çok paniklemişti.
Alo. Kemal. Dünya dediklerini yapmış. Pelin'i sıkıştırmış. Çok paniklemiş. Şimdi ne yapacağız? Yanımda. Seni istiyor.
Alo. Anladım, anladım. Tamam, tamam. Ya Noyan Bey evde mi?
Evet, evde. Ne oldu?
Beni sorarsa beni idare et olur mu? Geliyorum.
Dünya anlatsana. Ne oldu?
Anlatırım canım, tamam anlatırım.